Eyvah.
Hadi neredesiniz? Fightlamamız lazım. Şakacı şaka ne yapıyorsun ama geliyorum ben yolda ya. Abi salak ne yapıyor? <laughs>
<laughs> O daldı şey kullanımı.
Ulti attı oğlum şeye.
Ha.
Evet, ben onu kandırdım zaten oğlum.
Gerizekalı.
Bak bunu da kestim.
Yardım.
Ananı!
Şey.
Onur abi geliyorum.
Neydi? Emre Havuz senin kabahatin yok.
Aa, lala o lala ya ya. O sığıra ya.
<laughs>
O, ya. Aha.
Yaz. Ha. Nasıl oldu?
Z Z.
Allah.
Hadi lan. Ah.
Piyangoları oynayın kanka.
<laughs> Onur abi yapıyor.
Kral be.